Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün size harika bir patlıcan kebabı tarifim var. Dilerseniz hemen malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. İyice yıkamış olduğumuz patlıcanlarımızın sap kısmını şu şekilde kesiyoruz. İki parmak genişliğinde dilimler halinde kesip tuzlu suyumuza bırakıyoruz. Yani toplamda altı adet patlıcan kullandım. Siz kişi sayınıza göre bunu arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Benim patlıcanlarım biraz da ufaktı, yani çok büyük de değildi. bir kilo patlıcan. Bunlar bu şekilde tuzlu suda beklerken biz de köfte iç harcımızı hazırlamaya geçelim. Yarım kilogram dana kıymamız. Siz kuzu kıymadan da yapabilirsiniz. Bunun üzerine dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Sadece tuz, karabiber de koyabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Yarım çay bardağı da zeytinyağı veya sıvı yağ üzerine ekliyoruz ve kıymamızı, köftemizi yoğuruyoruz. Kuzu kıyma olursa yağ kullanmanıza gerek yok. Bu dana kıyma olduğu için, çok fazla yağlı olmadığı için zeytinyağı kullandım. Ama sizin kıymanız yağlıysa yağ koymayabilirsiniz. Bu şekilde biraz dinlendirdikten sonra işlemimize devam edeceğiz. Tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanlarımızın suyunu süzdük. Şimdi köftemizi hazırlamak için elimizi böyle suya batırıyoruz yapışmaması için. Cevizden biraz daha büyük. Böyle çöp şişlerimize sırasıyla bir patlıcan, bir köfte. Patlıcan ve köftelerimizi bu şekilde dizip tepsimize alıyoruz. Tüm patlıcanlarımızı bu şekilde dizdikten sonra üzerine domates, biber ve soğan, sarımsaklarımızı ilave edeceğiz. Yemeğin tarifi ve malzeme listesini videomun altında açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Ve bir kapta iki yemek kaşığı salça, iki su bardağı sıcak su, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağımızı karıştırıyoruz güzelce ve kebaplarımızın üzerine gezdiriyoruz. Fırında bunu pişirirken ara ara kontrol edin. Suyu az gelirse su ilavesi edebilirsiniz. Şimdi üzerine bir yağlı kağıt kapatıp fırına göndereceğim. iki yüz yirmi derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Köftelerimiz yumuşamaya başladıktan sonra üzerini açıp bir on beş dakika daha pişirmeye devam edeceğiz.
Patlıcan kebaplarımız pişti. Fırından aldık. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomun altına yorum veya bir kalp, bir emoji bırakmanızı rica ederim. Soru, görüş ve önerilerinizi yine videomun altına yorum kısmında bana ulaştırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.